Knightonline VIP Key şifresi nasıl sıfırlanır? Öncelikle Knight Online'ın resmi web sayfası olan nttgame.com adresine girin. Sağ üst kısımda bulunan katıl butonuna tıklayın. Açılan pencerede giriş butonuna tıklayarak devam edin. Hesap bilgilerinizi girerek girişinizi tamamlayın. Hesabıma tıklayın. Genel bakışa tıklayarak devam edin. Sol kısımda yer alan oyun hizmetlerine tıklayın. Sayfanın alt kısmında bulunan VIP anahtarı sıfırlaya tıklayın. Hesap bilgilerinizi girerek göndere tıklayın. Açılan pencerede maile git butonuna tıklayın. NTT Game'den gelen maili açın. Mailin içerisindeki VIP anahtarını sıfırla butonuna tıklayın. Sıfırlama işlemi tamamlandığında oyuna girerek InHostess'e gidin. InHostess menüsünde bulunan Use VIP Storage butonuna tıklayın. Açılan pencerede kilit sembolüne tıklayın. Yeni şifrenizi belirleyerek OK butonuna tıklayın. VIP Key sıfırlama işlemi başarıyla tamamlandı. Keyifli oyunlar dileriz.